İyi geceler canlarım, iyi geceler güzellerim. Bir kıssayla başlayalım. Fıkra değil. Hayır, fıkra değil, kıssa. Biraz canınızı sıkabilir. Çünkü öyle bir dakikada falan bitecek bir fıkra. Bir kıssa değil canlarım benim. Evet. Başlayayım. Zaman Padişah dördüncü Murat zamanı. Biliyorsunuzdur. dördüncü Murat olağanüstü içki içen bir padişah. Çok genç yaşlarda hem de. Ama içki sadece kendisine ve saraydaki demzadelere serbest. Bir de biliyorsunuz Bekri Mustafa aynı dönemde İstanbul'da yaşıyor. Zaman zaman böyle padişahla aralarında şarap konusunda biraz atışmışlıkları vardır. Daha önce birkaçını anlattım, yine anlatırım yeri geldiğinde ama şimdi bugün ayrı bir konu. İşte o dönem dördüncü Murat şarabı herkese yasak etmiş ama kendisi şarabın hasosunu içiyor. Efendim, aynı dönemde ağanın biri evinde şarap alemleri düzenliyor. Dostlarıyla beraber şaraplar içiliyor. Hatta bir defasında diyor ki, evimde, mahzenimde öyle şaraplar var ki Muhammed çıkıp gelse içmek için can atar. Ana. Hemen tabii ki müzevirciler alıyorlar bu lafı, götürüp bölgenin kadısına bildiriyorlar. Adamlar gittikten sonra kadı ellerini ovuşturuyor. Yok ya, o adama kızdığı falan yok zengine. Ya din iman kadının umurunda mı ya? Vallahi aşkına ya. Kadı bakıyor. Cukka nerede? Birisi suç işlemiş gibi olsun ki ceza keseceğim diye korkutarak adamı yolsun abi. Başka bir şey yok yani. Hemen zabitanı gönderiyor. Gidin diyor, bu melunu bana alın getirin. Ağayı getiriyorlar huzura. Kadı başlıyor. Bre melun, bire zındık. Sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerini Bekri Mustafa mı sanırsın ki kendisini şarap aleminde onunla bir tutarsın? Bire melun, bire kafir, bire dinsiz. Şarap içmenin yasak olduğunu bilmez misin? Bilmez misin ki şarap içenler ahiret gününde cehennemin en derin kızgın yerlerinde ateşlerde yanacaklar? Ba, benim sana bu anda vermem lazım gelen ceza bu dünyada önce seni bir yakmak, ondan sonra ahirete göndermektir.
Ağa sadece dinliyor. Ama ağa da ağa abi, insanlar durduk yerde <laughs> zengin olmuyor. Ağa olmuyor. Kimse kusuruma bakmasın ha. Kimseyi küçümsemek için söylemiyorum. Ağa da anasının gözü. Ağa da fırlama. Ağa da uyanık. Kadı bunları konuşurken o dikkatlice kadının ellerindeki hafif şöyle, bende de vardır onlar. Yaştan kaynaklanır. Kızarıklıklara, benlere, kahverengi lekelere bakıyor. Ne bakarsın bre melun diyor kadı. Kadı Hazretleri, söylediklerinizin hepsinde haklısınız. Ben bir melunum. Ben bir günahkarım. Ben bir kafirim. Öbür dünyada da bu dünyada da yanılmayı, yakılmayı hak ettim. Bilirim. Ancak sizin namınız bütün Ali Osmaniye dağılmıştır. Herkes sizden övgülerle bahseder. Ellerinizdeki lekelere baktım, çok üzüldüm. Benim evimde kimsede olmayan bir altın yağı vardır. E bir miktar bulunur. Zat-ı âlilerinize bir çömlek müsaade edin de altın yağından göndereyim. Eğer tabii bu arada beni affeylerseniz ben bundan sonra zındıklık da etmem, münafıklık da etmem, kafirlik de etmem. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adını her daim anarım, namazımı kılarım, niyazıma bakarım, hasılı tövbekar olurum. Koyun yanıma iki tane zabit, gideyim evime, size de oradan bir çömlek altın yağı göndereyim. Ellerinizi o altın yağı ile bir güzel yıkayınız. Günlerce yetecek kadar altın yağı vereceğim size. Hiçbir şeyiniz kalmayacak. Kadının gözleri, kadının gözleri ışıldar. Tamam, zokayı yuttu. Geldi paracıklar. <laughs> Çağırtır zabitleri. Alın bu günahkarı götürün evine. Size oradan bir çömlek yoğurt verecek. O yoğurdu da bana getirin der. Zabitler ağayı alırlar, evine götürürler. Ağa düşünmektedir. Artık yolunmuş kaz olacağı belli. Gelen zabite, zabitlere bir çömlek içinde bir kese altın koyar, verir gönderir. Çömleğin ağzında tabii güzel bir sıkıca bağlar. Birkaç gün sonrası cuma namazı kılınacaktır. Namaza gider ağa. İmam o gün minbere çıktığında hutbe olarak Hazreti Muhammed'e ait olduğu söylenen bir cümleyi kullanır. Yani bir hadisten söz eder. Hadis şöyledir.
Bir verin ki yüzlerce alasınız. Birden ağanın beynine zonk diye bir şey girer oturur. Ondan sonra imamı hiç dinlemez. Sürekli içinden bir verin ki yüzlerce alasınız, bir verin ki yüzlerce alasınız hı, der. Gider. Birkaç gün sonra iki zabit tekrar gelirler. Kadı efendi huzurlarına bekler. Alırlar ağayı giderler. Kadı efendi bu sefer diğer zenginlere genişçe bir sofra kurmuştur. Tabii yanında ayrıca çalışanların bazı üst düzey çalışanlar da vardır sofrada. Ağa içeri girer, selamünaleyküm diye temenna çeker. Otur ağa der kadı. Oturur ağa. Der ki kadı, namaz niyazdan ne haber? Namaz niyaz fevkalade gayet iyi kadı efendi hazretleri. Günde beş vakit kılarım. Geçtiğimiz gün cuma namazıydı. Topluca kılınan bir namaz olduğu için cumaya gittim. Ancak imamın hutbede, minberde okuduğu hutbedeki bir hadis-i şerif dikkatimi çekti ve siz kadılar adına çok üzüldüm. Kadı çevreye bakınır, etraftaki ağalara, herkes de pür dikkatlidir. Neye üzüldün ha? Ya İmam Efendi dedi ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlardır ki bir veresiniz yüzlerce alasınız. Ee der kadı, kötülük bunun neresinde? Ne kadar güzel bir, ne kadar mübarek bir hadisi şeriftir. Evet efendim, evet Kadı Efendi Hazretleri doğrudur ama geçtiğimiz günlerde size sık sık geldiğim gittiğim için bir şey dikkatimi çekti. Nedir dikkatini çeken? Fakir fukaraya birer tas birer tas çorba dağıtıyorsunuz. Ay ne kadar güzel bir şey, ne kadar rikkati kalp, ne kadar vicdan sahibi, merhametli bir kadı efendisiniz. Öyleyimdir. Ancak öğrendim ki fakir fukaraya verdiğiniz birer tas çorba, sizin erkanınızla birlikte içtiğiniz çorbaların arta kalanlarıymış. Onları kazanlara doldurup yeniden kaynatıp fakir fukaraya dağıtırmışsınız birer tas birer tas. Kadı bozulur. Ne ilgisi var? Efendim işte o İmam Efendi'nin dediği bir veresiniz ki yüzlerce alasınız ay, e, hadis-i şerif gereği siz kadılar öbür dünyaya gittiğinizde her fakirde verdiğiniz her bir tas çorba için yüzlerce aynı çorbadan alacaksınız. Kim bilir ne acı çekecek, ne, ne kadar da çok doyacak. Hatta korkarım ki boğulup kalacaksınız.
Kadı etrafına bakınır, etraftaki herkes kahkahalarla gülmektedir. Onlar onda bir espri falan olduğunu düşünmektedirler. Herkesleri gönderir kadı efendi bir süre sonra. Ağa ile baş başa kalır. Ağaya der ki, mesajını aldım. Az bekle, altınlarını iade edeceğim. Bundan sonra da sana bulaşmayacağız. Evet, canlarım benim. <laughs> Ya bakın, yemin edebilirim ki, yemin edebilirim ki istifalarla, müstifalarla, müstafilerle hiç alakası olmayan bir kıssa bu. Hiç, hiç kesinlikle ilgisi yok abi. Nerede kadı abi? Kadı nerede? Ağa nerede abi? İstifalar bambaşka bir olay. Ben sadece bunu zaman zaman sizlere, hatta çok sık sizlere anlattığım kıssalardan biri olarak sizlerle paylaştım abi. Allah'ınızı seversiniz, benim bu konuşmamın altına münafık münafık yorumlar atmayınız. Ne like'larım ne paylaşırım ha. Sakın ha, yanlış anlarlar abi. Allah Allah, ne ilgisi var derler. Kızarlar, bağırlar. Ulan bu herif acaba bize mi bir yerlerden çaktı derler. Ki ben çakmam biliyorsunuz. Öyle bir huyum yoktur. Sadece eğlenmek amacıyla sizleri hem güldürüp hem eğlendirip böylece gönüllerinizi kazanmak istedim devletlilerim. <laughs> Canlarım, keyfim yerinde. E, keyfim yerinde, ne yapayım ya? Sizlere her hitap edişimde aslında böyle neşeli olmak istiyorum ama öyle melunlar var ki, öyle saçma sapan işler yapıyorlar ki abi öfkelenmeden duramıyorum. Neyse canlarım, bana sorular soruluyor hem bu premier e, yayınlarımda hem de diğer yaptığım, yayınladığım içeriklerin altında kardeşlerim, dostlarım diyorlar ki dede gelecekte devalüasyon görüyor musunuz? Ha, devalüasyon görüyorum değil, devalüasyon oluyor zaten. E son bir ayda zannederim ki <laughs> yüzde on beşe yakın devalüe edildi T L gibi. Ama burada duracağını zannetmiyorum. Burada durabileceğini zannetmiyorum. Öncelikle şuna bakalım canlarım, şuna. Şimdi ciddileşeyim biraz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti özel sektörünün ve tabii kamu sektörünün dış borcu var mı? Var. Bu sene ödeyeceğimiz dış borç miktarı yüz yirmi yedi milyar dolar mı? yüz yirmi yedi milyar dolar. Peki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervleri?
Anlattım geçen gün. Şu an itibariyle swap'tan kaynaklanan yükümlülükleri dahil sıfırız. Yani Merkez Bankası rezervi, net rezervi, net. Net rezervi sıfırda görünüyor. Demek ki çok sıkıntı çekeceğiz. Demek ki çok büyük döviz girişlerine ihtiyacımız var. Bunu ihracattan karşılayabilir miyiz? Zaten önümüzdeki üç dört ay ihracat donacak gibi bir şey ama ihracat donunca da şu oluyor. İthalat da yapamıyoruz. İthalat yapamayınca haliyle döviz açığı da veremiyoruz. Yani ihracattan gelen dövizler zaten bizim açıklarımızı kapatmaz. Ha, tekerlekleri döndürmeye yarıyordu. O doğru. Tekerlekleri döndürmeye yarıyordu. üç dört ay belki beş ay kadar ihracattan gelen dövizler de tekerlekleri döndürmeye yaramayacak göründüğü kadarıyla. Peki F E D bize swap hattı açacaktı değil mi? Öyle bir şey vardı. Öyle yazdı. Reuters yazdı. Ben de sizlerle paylaştım. Medyada da zaten vardı. Ama ondan sonra öğrendik ki, öğrendik ki Reuters'a bu bilgiyi veren, Reuters'ın da çok güvendiği üst düzey, çok üst düzey birisiymiş. O çok üst düzey birisi Reuters'ı alenen kullanmış. <laughs> Ondan kebap yapmış. Yani köstetmiş adamı. Reuters muhabirini. Biz de yedik abi. Ben Reuters'ı yerim abi. Associated Press'i de yerim. Rahmetli Levent Kırca'nın dalga geçerdi konuşurken hani. Yerim abi. Ben bu, bu ajansları yerim. Demirören Ajansı yemem abi. Ciddiye bile almam. İhlas Ajansı. Yok abi, hiç ciddiye almam. Bak bak okumam zaten onların haberlerini. Anadolu Ajansı. Uzak dursun abi benden. <laughs> Benim onlarla işim yok abi. Ajans diye bakmam onlara ben. İktidarın ajanı diye bakarım sadece. O nedenle uluslararası B B C gibi, Reuters gibi, Associated Press gibi, France Press gibi bu, bu, bu haber ajanslarını çok ciddiye alırım. O nedenle almıştım. Ama şimdi öğrendik, biliyoruz ki artık Amerika Birleşik Devletleri ya da Fed, Fed diyelim ona gelin isterseniz. Çünkü Fed hükümetten bağımsız. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası yani Türkiye'ye swap hattı açmıyor. Açsa da vereceği para üç buçuk milyar dolar imiş. O da altı ay vadeli. üç ay vadeli diyenler bile var. E diyelim ki altı ay vadeli. Abi üç buçuk milyar dolar ne ya? Çorbaya tuz olmaz. <laughs> Çorbamıza tuz olmaz. Peki. Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle yaparak Türkiye'yi I M F'nin kucağına ittiğini söylemiştim. Hatırlıyorsunuz. Haberi verirken, ikinci haberi verirken demiştim ki Amerika Birleşik Devletleri belli ki bu konuda başkan da e, yani e, hem Birleşik Devletler Başkanı Trump hem F E D yönetimi uyarıldı. Dediler ki efendim biz böyle bir şey yaparsak Türkiye iyilik değil kötülük yaparız. Bırakalım I M F'e gitsinler. Hem para alsınlar hem denetlensinler dediler belli ki.
E bizim reis de almam diyor abi. Ben I M F'ten para istemem diyor. Ben borç, ya borç vermedi gerçi de neyse. Benden borç isteyenlere gidip şimdi borç mu isteyeceğim diyor. Ya böyle demiyor. Ama buna benzer şeyler söylüyor. Bunu gurur meselesi yaptı. Onur meselesi değil. Devlet adamlarının onuru eşittir milletin, devletin, ülkenin geleceği, geleceğiyle ilgili onur. Devlet adamlarının onuru olmaz. Kişisel gururları olur. Elbette olur. Ama devlet adamlarının onurları olmaz. Devlet adamlarının onurları yönettikleri ülkedeki birey sayısı kadardır. Mesela Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın onuru seksen üç milyon kişinin onuruyla eşittir. seksen üç milyon kişinin onuru I M F'e gideceksin Sayın Cumhurbaşkanı diyorsa Sayın Cumhurbaşkanı I M F'e gidecek. Aynı. Ha bunun siyasi bedelini tabii ki o ödeyecektir. Tıpkı siyasi nimetini kendisi ta- tahsil ettiği gibi o ödeyecektir. Demek ki canlarım, şu anda görünen o ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, devletine döviz girişi imkansız. İmkansız. Bu kadar net konuşuyorum. Rezervler yok. Döviz rezervleri yok. Bitti. Peki ne kalabilir geriye? Ha bu arada biliyorsunuz Merkez Bankası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, yatırımcılarının yahut da diyelim bireysel ya da şirket kurumsal yatırımcılarının swap yapmalarını da kapattı, tıkadı. Yani Türk yatırımcısı yabancı ülkelerden T L ülkelere T L verip içeriye dolar taşıyamıyor. Yani T L'sini dolara çeviremiyor. Gerçi o da çevirsen olacak, o da kısa vadeli bir takas. Geriye kalan son bir yıldan fazla bir zamandır söylediğim, daha bundan beş altı gün önce yazdığım çözüm gibi görünen büyük tehlike kalıyor. Çözüm gibi görünen ama bizim atasözlerimizden biri ne der? Denize düşen yılana sarılır. Ekonomi yönetimi yılana sarılacak vaziyette şu anda. Ya yılana sarılacak ya batacak gulu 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 gulu. O zaman yılana sarılacak. Yılan ne? Yerleşiklerin Türkiye Cumhuriyeti kamu ve özel bankalarında iki yüz milyar dolarlık döviz rezervleri. E ne yani, el mi koyacak? Yok. Bir yıldır söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleneklerinde böyle bir şey hiç olmadı. Asla bizim devletimiz hiçbir yurttaşının bir kuruşuna da bin milyarına da, yani bir trilyon dolarına da el koymaz. Bakınız, bunu lütfen not ediniz.
Ha, borçlanır. Olağanüstü hal ilan eder. Zoraki sana borçlanıyorum der. Bana zorla borç vereceksin der. Tekalifi Milliye Kanunu'nu, emrini bir bakıma öyle uygulayabilirler. Yani olağanüstü bir hal, bir hal ilan edip bankalardaki paraların sahiplerinden kardeşim mesela belirli bir miktardan sonra bankada sana yüz bin dolar bırakıyorum. yüz bin dolar üstündeki bütün paralar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na borç olarak verilecektir. Merkez Bankası da kendilerine dolar bazında ya da tahsil edilen para bazında, avro bazında, yen bazında Merkez Bankası senedi verecektir. Ya, ya da hazine üzerinden yapabilirler. Bilmiyorum yani, bir şeyden yapabilirler bunu. Bir tek bunu yapabilirler. Ama bunu yapmadan önce de ne yaparlar? Bunu yapmadan önce çok büyük ihtimalle doları herhalde benim tahminim o yedi yirmi beşe taşırlar. Avroyu da yani bir dolar yedi yirmi beş olur. bir yirmi beş yedi otuz. Bir avro da tahminim yine o ki sekiz lira beş kuruşla sekiz lira on kuruş arasında olabilir. Tahminim, bilgim yok arkadaş, hiçbir yerden bir bilgi almış değilim, bilmiyorum. Bakarsınız yüzde yüz yanılırım. Dolar haşırt diye düşebilir de. Başka bir yol bulurlar. Peki diyeceksiniz şimdi. Bunu Merkez Bankası büyük ihtimalle alacak ya da Merkez Bankası hazineyi fonlayacak, hazine alacak. Neden? E T L lazım çünkü. iki yüz milyar liraya, iki yüz milyar dolara baktığınız zaman neresinden bakarsanız bakın bir trilyon dört yüz milyar liraya yakın bir para bu. Ama dediğim gibi bunun tamamını almazlar. Bayağı bir önemli bir kısım bıraktırırlar. Tabii bu arada döviz alım satışına, satımına kesinlikle yasak getirirler. Çok büyük ihtimalle dövizi eski sistem olduğu gibi yani yaklaşık işte kırk sene öncesinde dönerler, sabitlerler. Sabit kur sistemine dönerler. Para trafiğini yasaklarlar. Yani küresel dünyanın en önemli özelliklerinden biri neydi? Finansmanın özgürlüğü. Yani paralar bütün ülkeler arasında bu bile iletişim ortamında özgürce dolaşabiliyorlar. Yok kağıt olarak falan değil tabii, biliyorsunuz. Hes, kaydi hesap olarak dolaşıyorlar. Aldım sattım, sen bana verdin ben sana aldım falan diye dolaşıyorlardı. Başka? Bunun adına sermaye dolaşımı deniyor biliyorsunuz. İnsanların dolaşımı, insanlar özgürce ülkeler arasında gidip gelebiliyorlardı. Bir de mal ve hizmetler özgürce dolaşabiliyordu. Yani biliyorsunuz Avrupa'ya giderken de gelirken de kimsenin bir şeye baktığı yok. Ne getirdin ne götürdün diye bir şey yok. Diğer tabii gümrüğe tabi mallar hariç. Ama onlar da artık çok özgürce getirebiliyorsun. Vergisini verirsen getirirsin abi. İstediğini getirirsin. Vergisini verirsen Merkel'i bile getirirsin abi.
Olabilir aslında, iyi, <laughs> iyi fikir. Dayı kara ha. Getirsek vallahi bizde iş yapar Türkiye'de. Yok ya başbak, Cumhurbaşkanı olarak. E bizim sistem Cumhurbaşkanlığı sistemi. Merkel iş yapar, vallahi iş yapar. Ya benim görüşüm öyle. Yani canlarım benim, güzellerim benim. Başka bir yol göremiyorum. Ama bu yol bir felaket midir? Evet. Geçici bir an için, geçici bir an için Türkiye'de belki bir rahatlamaya sebep olabilir belki. Ama sonrası felakettir. Sonrası felakettir. Köylünün biri pazara çıkmış, panayıra çıkmış, kendisine eşek alacak. Bir eşek gözüne kestirmiş, gitmiş sahibine sormuş. Kaç para eşek diye. Önce eşeğin hünerlerini saymış sahibi. Ne kadar hünerli bir eşek olduğunu. Sonra da demiş ki yalnız çok küçük bir kusuru var. Ama ufacık bir kusur. Nedir demiş kusuru? Bu eşek diğer eşekler gibi deh deyince giden, çüş deyince duran cinsinden değil. Allah Allah. E nasıl gidiyor? Nasıl duruyor? Ha çok kolay. Buna oh diyeceksiniz gidecek, çöm diyeceksiniz duracak. E ne var bunda demiş adam. Saydığın hünerlerin yanında bu kusur mu ya? Hemen ezberleyiveririm ben onları. Allah Allah. Oh diyeceğim gidecek, çöm diyecek, diyeceğim duracak. Oh diyeceğim gidecek, çöm diyeceğim duracak. Aa bak ezberledim bile. Tamam kardeşim kaç para şu kadar al paranı ver eşeğimi. Adam almış eşeğini kurulmuş üstüne. Ama ne eşek hakikaten. Oh diyor. Eşek tıkı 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 tık hızlanıyor. Çöm diyor eşek duruyor abi. Sabit saat gibi on yedi yirmi beş gibi. Var ya Bahçeli'nin odasındaki bir saat on yedi yirmi beşte sabitlendi. <laughs> Bahçeli büyük ihtimalle çöm dedi. Neyse ondan sonra abi hoşuna gidiyor tabii köylünün. Oh oh diyor gidiyor eşek. Oh oh daha hızlanıyor. Oh oh kaptırdı kendini artık. Yani bir nevi zafer sarhoşluğu. Bir ohla neler yaşıyor, ne zevkler alıyor. Böyle şeyleri üstündeki yemeniler falan filan her şeyle ne varsa sallanıyor. Fakat öyle bir yere geliyor ki farkına varıyor. Aa biraz ilerisi. Uçurum. Ulan ne diyecek de eşeğe? Bir türlü hatırlayamıyor. Tam eşek böyle aşağı bir adım daha atacakken aklına geliyor. Çöm diyor. Eşek zank on yedi yirmi beş gibi duruyor abi. Oh be <laughs> deyince. Oh be ne demek biliyorsunuz? Canlarım, güzellerim. Acaba biz oh be demesek mi? He? Böyle devam mı etsek acaba bir süre daha salgınla malgınla? Ne yapalım abi? Biz nasıl olsa hapse alıştık artık sevgilimle. Başkalarını bilmiyorum ama biz alıştık abi.
Gelin biz oh demeyelim be. Çöm diyelim kalsın. Vallahi çöm, çöm diyelim dursun. Sakın ha, bakın bundan sonra aklınızda olsun. Asla bize oh demek yok. Abi gülerken bile oh demeyeceğiz. Ah ulan, çöm ulan falan diyeceğiz. <laughs> Canlarım benim, güzellerim benim. Sakın enseyi karartmayın. Vallahi enseyi karartmayın. Ya her şey çok güzel olacak ya. Ya yarın olmayacak tabii. Zaten bir defa, <laughs> bir defa A K P zihniyeti iktidardan gittiği gün mecburen oh diyeceğiz ama korkmayın. Eşeğin yönü bu tarafa dönecek. Uçuruma doğru değil. E döndüreceğiz abi. Döndürmeden oh demeyiz. Önce bir döndüreceğiz seçimlerde. Eşeğin yüzünü bu tarafa. Yani eşek derken tabii alegoritma, alegori yapıyoruz. Tamam mı canlarım? Eşek yüzü dönecek karayoluna doğru. O zaman oh be diyeceğiz. Eşek başlayacak koşma. Tıkı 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 tıkı. Ve biz çıkacağız kerevetine. Hepinizi gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Canlarım benim, güzellerim benim. Sabah görüşmek üzere.